Rika hattıyla yazılmış bir belge okuyacağız. Bu arkadaşlar tarihi bir belge değil, bir divandan bir bölüm. Kime ait bu divan arkadaşlar? Ta'lik hatla yazılmış görüyorsunuz. Hemen bakalım. Divanı Leyla Hanım. Leyla Hanım'ın divanı Osmanlı'nın son zamanlarında yaşamış 1847-48 tarihlerinde vefat etmiş. Osmanlı'da mühim eserler bırakmış şairelerimizden biridir. Hemen arkadaşlar okumaya başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu defa ta'lik hatla yazılmış bir belge okuyacağız. Leyla Hanım'ın divanından bir bölüm. Tabi münacat kısım okuyacağımız yer. Münacata başlamadan önce bir giriş var. Tabi genel olarak bütün metinlerde ve kitaplarda ecdadımızdan öğrendiğimiz, bildiğimiz yazıya besmele ile başlanılır. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de besmele ile başlamış olduk. Arşivlerde genelde hu ya da hüve, yani besmelenin kısaltılmış olarak ya da Allah lafzının kısaltılmış olarak bu şekilde yazılır. Ama yer yer bu şekilde geniş, uzun uzadıya yazıldığını da görebiliyoruz. Evet, şöyle bir ifadede bulunmuş şairimiz: elfazı perişanını cem etmek için, yani dağınık lafızlarını, kelimelerini cem etmek için, bir araya getirmek, toplamak için tevfikin umar abd siyehru, Ya Rab, tevfikin umar abdı siyeh ru, siyah yüzlü, burada yani günahkar manasında, kara yüzlü, günahkar manasında kullanılmış. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmeye yüzü olmayanların, bizlerin yani kullanması gereken bir ifade. Tabi kara yüzlü burada edebi bir şekilde istimal edilmiş. Tabi kişinin bizler kendimizi bilmemiz ve bu aziyetimizi, günahkarlığımızı Cenab-ı Hakk'a ifade etmemiz inşallah onun rahmetine vesile olur. Kişinin kendi kusurunu bilmesi, kendi kusurunu bildikten sonra Cenab-ı Hak'tan medet umması, tevbe etmesi onun rahmetinin celbine sebep olur. Bu cihette Bu çok önemli arkadaşlar. Kendi şahsi kanaatim bu şekilde. Yani bazı insanlar var, kusurunu dahi bilmez, suçunu marifet gibi ne yapabilir? Lanse edebilir. Fakat eğer kişi aczini, fakrını, kusurunu bilirse ve bunu Cenab-ı Hakk'a da arz ederse, takdim ederse ve onun kudretine sığınırsa Cenab-ı Hak elbette kudretiyle onu ne yapacaktır? Rahmetiyle, kudretiyle onu muhafaza edecektir inşallah. Evet, divanına da rehber, şu H harfi arkadaşlar, rehber edip tevfikin kıl naat Habibin de suhengü ya Rab. Birleştirelim, birden okuyalım. Elfaz-ı perişanını cem etmek için tevfikin umar abd-ı siyehru ya Rab. Divanına da rehber edip tevfikin kıl naat Habibinde suhengü ya Rab. Evet, daha münacata başlamadık. Münacat buradan başlıyor. Münacat ne demektir arkadaşlar? Cenab-ı Hakk'a yalvarma, yakarma. Tabi bununla beraber kişinin kendi aczini, fakrını Cenab-ı Hakk'a bildirmesi. Yani kuru kuruya Cenab-ı Hak'tan bir şey istemek değil de bununla beraber kusurlarını, günahlarını, hatalarını Cenab-ı Hakk'a söyleme. Evet. Münacat biraz daha uzun fakat biz gördüğünüz üzere şu kısmını okuyacağız. Arkadaşlar bu şiirimiz mef'ulu, mefailu, mefailu, feulun vezninde yazılmış. Edebiyatçı takip eden arkadaşlarımız varsa, evet, mef'ulu, mefailu, mefailu, feulun vezinlerinde yazılmış bir münacat ve bunu okumaya başlayalım. Geri gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar Latince'de genelde şiirler kıtalar halinde yazıldığında ne yaparız? Önce iki ya da dörtlüyse onu okuruz. Ondan sonra ya aşağısına ya da karşısına geçeriz. Osmanlı metinlerinde, şiir kitaplarında, divanlarda durum öyle değil. Bir beyitte, yani iki satıra bir beyit diyoruz. Önce bir burayı, sonra burayı okuduğumuzda buna bir beyit diyoruz. Yani sıralama bu şekilde gidiyor. Şöyle, ondan sonra şöyle ve şöyle gidiyor. Ve biz de arkadaşlar ne yapalım? Hemen vakit kaybetmeden bu güzel münacatı okumaya çalışalım. İnşallah rahatlıkla okuruz diyorum.
Affın dile badi huzur oldu hüdaya. Kârım bu canda şerru şur oldu hüdaya. Arkadaşlar burada vavlu tamlamalarda şer ve şur diye değil de şerru şur diye tamlamalı bir şekilde okuyoruz. Tamlamaların nasıl okunacağına dair bizim Google Play'de Osmanlıca eğitim uygulamamız var. Orada hem Osmanlıcanın farklı yönleriyle beraber hem arşiv hem öğrenmeye dair bununla beraber farklı aktivitelerin olduğu uygulamamız var. Orada arşive dair kısımlarda özellikle bu tamlamaların nasıl okunması, nasıl yazılması gerektiği hususunda bir yazımız var. Bu konuyu oraya havale edelim ve devam edelim. Evet. Buraya dikkat okuyalım. Affın dile badi huzur oldu hüdaya, kârım bu canda şerru şur oldu hüdaya. Güya bana şiven dahi sur oldu ya, dil mu'terifi cürmü kusur oldu hüdaya. Evet, güya bana şiven dahi sur oldu hüdaya, dil mu'terifi cürmü kusur tamlamalı okuyoruz. Oldu hüdaya. Geçt itmedeyim alemi pejmürde kıyafet. Yani perişan bir halde bu alemi gezmekteyim, dolaşmaktayım. Yok varma dergahına, şu H harfi, yok varma dergahına taatü takat. Özür diliyorum. Taatü ibadet. Yani senin dergahına, Cenab-ı Hakk'ın kapısına, dergahına taat, kulluk ve ibadet yapmadan onun huzuruna, onun kapısına varılamaz diyor. Gayet ince bir söz ki bizler de şu an Ramazan'dayız. Cenab-ı Hakk'a nasıl vasıl olacağımızın küçük bir sırrını, o kapıya nasıl gitmemiz gerektiğini küçük bir nişanesini burada şaire Leyla Hanım divanında, bu münacatında beyan ve izah etmiş. Gayet veciz bir şekilde. Mutadım olup, mutadım olup subuhu mesa tamlamalı fısku kabahat, yani Fısk ve kabahat benim sabah akşam yaptığım sıradan işler, tabiri caizse günlük işler. Yani burada insanın günahkar olduğunu gayet açık bir şekilde ifade etmiş. Sabah akşam böyle fısklarla, kabahatlerle, suçlarla, cürümlerle sabahı akşam ettiğini ve bunu bir alışkanlık haline getirdiğini ifade etmiş. Özellikle tabi 1800 küsürlü yıllarla 2017'yi mukayese edersek arada dağlar fark var. Yani burada sabah akşam demiş. Biz 7/24 dememiz lazım ifade olarak. Evet, dil mu'terifi cürmü kusur oldu hüdaya. Yine yukarıda geçmişti. Hızlı okudum. Dünyada ne gam olsa yaru penahım. Dünyada ne gam olsa yaru penahım. Var rahmedici Hazreti Molla gibi şahım. Var rahmedici, yani acıyan, bağışlayan, merhamet eden Hazreti Molla gibi şahım. Hacet ne suale bana mahşerde günahım. Mahşerde senin günahın ne diye sormana gerek yok diyor Cenab-ı Hakk'a, tabiri caizse baştan aşağıya ben günahkar bir kulunum diye ne yapıyor? Kendi halini Cenab-ı Hakk'a şikayet ediyor, itiraf ediyor. Tabi kişinin kendi halini Cenab-ı Hakk'a arz etmesi, günahkar olduğunu kabul etmesi ve bundan tevbe dilemesi ne yapar? O kusurun, o günahın inşallah bağışlanmasına vesile olur. Bu önemli bir haslettir, bir erdemdir. Tabi günümüzde ne yapıyoruz? Hiçbirimiz kendi kusurunu, hatasını kabul etmiyor, etmek istemiyor. Bu cihette kişinin hatalı olduğunu kabul etmesi, o kişinin o hatadan artık özrünün kabul edilmesine vesile olabilir inşallah. Evet, özür diliyorum. Dil mu'terifi cürmü kusur oldu hüdaya. İsyanla afaka çıkıp, isyanla afaka çıkıp, Şam-u seher, şam akşam, seher, seher vakti, ah. İsyanla afaka çıkıp şam-u seher, ah. Rahm eylemedi halimize yaru Hemrah. Rahm eylemedi halimize yar ve ne yazıyor burada? Yaru ne diye tamamlamalı okuyoruz. Hemrah. Yani nesirlerde vav olunca genelde biz V diye okuyabiliriz ki öyle genelde okunuyor ama edebi metinlerde vav tamlaması, vav geldiği zaman da onu tamlamalı okuyoruz ekseriyetle. Tabi birbirine mana cihetiyle uyuşan, tamamlayan kelimelerde mesela burada şamu seher, sabah akşam, işte subhu mesa, cürmü kusur gibi kelimelerde ne yapıyoruz? Tamlamalı okuyoruz. Baştan yine çıktı medet et bu dil gümrah. Evet. Baştan yine çıktı medet et bu dil gümrah. Dil mu'terifi cürmü kusur oldu hüdaya. Evet. Baştan yine çıktı medet et bu dil gümrah. Dil mu'terifi cürmü kusur oldu hüdaya. Arkadaşlar YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda ne yaptık? Bu dersimizde Leyla Hanım'ın divanından bir münacatın bir kısmını okuduk. Bu münacatımız mef'ulü, mefailu, mefailu, fe'ulun vezninde yazılmış idi. İnşallah istifade etmişizdir, etmişsinizdir. Biz de dilimiz döndüğünce okumaya çalıştık. Manadan çok yani okumaya odaklandığımız için her kelimenin manasını veremeyebiliyoruz arkadaşlar. Tabi sizler de ne yapacaksınız? Bu cihette lügat kullanmanız gerekiyor. İnşallah dediğim gibi istifadeye medar olabilmişizdir. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.